Söyledi. Ayrıca çok mutlu olduk dedi.
Karşıyaka Belediyesi pazarcı esnafının uyması gereken kuralları broşürler ve belediye ekiplerinin sözlü uyarılarıyla hatırlattı. Pazar yerlerini tek tek dolaşan ekipler çalışmalar kapsamında kaçak tezgah, etiket ve evrak kontrollerini yaptı.
Esnafın uyması gereken kuralları broşürlerle dağıtan Karşıyaka Belediyesi kurallara uymayan tezgah sahiplerini uyardı. Gerekli evrakları inceleyen zabıta ekipleri eksik belgelerin tamamlanması için otuz Haziran iki bin on beş tarihine kadar süre tanıdı. Evraklarını belirten süre içinde tamamlamayan tezgah sahipleri için yasal işlem uygulanacağı belirtildi. Pazarcı esnafının gerekli odalara kayıtlarının ve yasal izinlerinin incelendiği çalışmaların yanında tezgah sınır ihlalleriyle yanıltıcı etiket rakamları da kontrol edildi. Uyarılara rağmen kurallara uymayan esnafa yasada belirtilen miktarda cezalar kesildi. Karşıyaka Belediye Başkanı Akpınar, uyarıları ve kuralları dikkate almayan esnaf için yasal tedbirleri almaya devam edeceğiz dedi.
Muğla'da meydana gelen kazada bir kişi öldü, iki kişi yaralandı. Kamyon sürücüsü